Türkiye'nin başkentinden Yeni Çağ T V ekranlarından Borsada Bugün'den mutlu sabahlar sevgili izleyenler. Ben Fatoş Tapan. Efendim bugün Borsada Bugün'ün para piyasalarına bakmadan önce bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferimizin yüz onuncu yıl dönümü. Ee, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi rahmetle, saygıyla anıyoruz. Ve şu anda stüdyomuzda isminin altını dolduran bir konuğum var. Yeminli Mali Müşaviri ve Zafer Partisi Genel Muhasibi Sayın Cihat Çetinkaya stüdyomuzda. Hoş geldiniz Cihat Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Şimdi bugün Çanakkale şehitlerinin yüz onuncu yıl dönümü. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir kara. Ne hayasızca taaşşut ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı, diyor şair Mehmet Akif.
Ne güzel.
E, ruhları şad olsun.
Ne güzel hocam.
E, bu ülkeyi bize armağan eden e, Çanakkale şehitlerinin, e, evet onların başlattığı aslında Kurtuluş Savaşı orada başlıyor.
Evet.
Orada başlıyor ve sonra bir ulus, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti doğuyor. Bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Evet, ne mutlu bu ülkenin evladı olmaktan ben de bir kadın olarak onur duyuyorum gerçekten.
Evet.
Bugün çok kıymetli bir gün.
Evet.
Ee, geçtiğimiz haftalarda Cihat Bey'i yine konuk etmiştik. Sağ olsun, çok önemli konulara değinmişti. Bugün de yine çok önemli gündemin öne çıkan başlıklarına değineceğiz değerli izleyenler. Sizden gelen soruları da baz alarak ilerleyeceğiz. İlk sırada tabii ki baktığımız zaman siz borsamızı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi e, borsanın bir barometre olması gerektiğini dünyada herkes artık kabul ediyor.
Evet.
Ancak bizim borsamızdaki büyük sorun, biz dolar endeksli bir borsayla veya sadece dolar demeyelim, döviz endeksli bir borsayla gidiyoruz.
Hı hı.
Borsa dünyadaki önemli borsalarda e, altına dayalı, altın endeksli borsalar kıymetli. Bir de bizim borsamızda enflasyondan e, müthiş bir etkilenme var.
Hı hı.
E, tabii bu enflasyondan etkilenme daha önceki programımızda da bahsetmiştik. E, e, M iki para arzının yüksekliği ve artışı ister istemez borsayı yukarı doğru itiyor. E, ve bizim borsamızdaki en önemli sorunlardan birisi küçük tasarruf sahiplerini e, koruyamamış olmamız. Çünkü küçük tasarruf sahipleri biraz da heyecanlılar. Hemen girip kazanıp çıkmak istiyorlar. E, programın ilerleyen bölümlerinde anlatacağım.
Borsacılık bu değildir. Borsa bir barometredir ve borsada en az altı ay durmak gerekir.
altı ay.
Yani böyle hemen girip çıkayım, bir para kazanayım falan gibi e, bir süreci yaşayamazsınız.
Sabırlı olmak en önemli nokta diyorsunuz.
Evet, sabırlı olacaksınız eğer borsaya giriyorsanız. Bir de şunlara izin vermeyeceksiniz. İki sandalye bir kasa şirketleri veya batmak üzere olan şirketlerin borsaya girmeleri küçük tasarrufçuyu bir müddet sonra borsadan soğutuyor ve kaçıyor.
Hmm. Hmm.
İşin özü bu yani.
Evet, çok haklısınız. Peki hocam bugün e, borsa BIST yüz e, on nokta sekiz yüz altmış iki virgül on dört ile açıldı. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi e, borsa daha önce on bir bin iki yüze kadar çıkmıştı. Orayı test etmişti ve dönmüştü. E, ben bu dönemde özellikle on bir bin iki yüze kadar borsanın yükseleceğini tahmin ediyorum. E, bunu da şöyle açıklamak isterim. E, biliyorsunuz artık bilançolar e, netleşti ve şirketler karlarını açıklıyorlar. Ancak dikkat ettiğimizde şunu görüyoruz. Bankalar ön sıralarda yer aldı. Bunun da sebebi e, TÜİK'in e, enflasyon rakamlarını e, dikkate alarak öyle bir şey yapıldı ki düşük faizle yola çıktılar. Bu da bankaların çok fazla kar et, elde etmeleri gibi bir sonuç doğurdu. E, borsaya yansıması da bankalar sürekli olarak yükselirken bizim üretim ve sanayi kesiminde ciddi düşüşler var. İşte o, oraya baktığımız zaman da e, geçen programda da bahsetmiştim.
Evet.
Özellikle kurun baskılanması neticesinde ki e, sabit dalgalı kur gibi dünyada örneği olmayan bir kur sistemiyle gittiğimiz için sanayi kesimi bas-, baskılanıyor. E, buna ilave olarak aşırı enflasyon ve enflasyon düzeltmesi neticesinde sanayi kesimindeki karlılık düşük geliyor. Maalesef ama iyi giden bir tarafı var, onu da söyleyeyim. Savunma sanayinin önümüzdeki dönemde ve içinde bulunduğumuz dönemde e, ciddi bir yer tutacağını e, düşünenlerdenim. E, dolayısıyla ben e, BIST yüz dediğimiz ilk yüz e, içerisindeki firmaların bugün için e, bu yapıda on bir bin iki yüze kadar, on bir bin iki yüz kırılmadır.
Evet.
O kırılmayı eğer geçerse e, borsa yukarıya doğru devam eder. Ama eğer e, geçemezse biz kırılma dediğimiz noktadan e, bugünkü durumu bile belki ararız. E, ama yine de e, borsa bizim borsamız.
Hmm, önemli bir nokta.
E, borsa bir barometredir ve ekonominin barometresi olmak mecburiyetindedir. Bu, bu kadar basit.
Elbette. Elbette. Peki hocam, deyim yerindeyse sizin tabirinizle e, ayı borsası ve boğa borsası geçen hafta bahsetmiştiniz. Bu süreçle değerlendirirseniz nasıl öngörürsünüz borsadaki süreci?
Şimdi e, yani onu tam olarak yerine oturtmak istiyorum. Biz e, küçük veya ferdi yatırımcıların genellikle e, alıp bir müddet sonra sanki uykuya çekilmiş bir ayı, sonra da e, hareketli bir boğa. Aslında borsacılıkta bu böyle kullanılmaz. Bunu e, tam borsacı lisanıyla açıklayayım.
Lütfen, çok memnun olurum.
E, şimdi E, ayı biliyorsunuz pençelerini yukarıdan aşağı doğru atar.
Evet.
Ayı borsası dediğiniz zaman pençesini vurduğunda fiyatları kıran, fiyatları aşağı çeken demektir.
Hı hı.
E, oysa diğer e, boğa borsası ise boğa boynuzlarını kullanarak kaldırır bir şeyi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada da fiyatları yükselten, genelde borsacılar arasında şu vardır. Ayıda al, e, boğada sat.
Hı hı.
Dolayısıyla karlı olan budur. Ama bizim e, özellikle küçük yatırımcımız düştüğünde alır, sonra da bir an önce kazanmak ister. Oysa e, borsalarda vadelerin en az altı ay olması gerekir. E, dolayısıyla bizim oradaki e, kastettiğimiz şahsi olarak işte ayı alır üzerine oturur falan noktasında o da değil de bekleyin.
Beklemeyin.
Aldığınız zaman yani bir borsada kağıt düşerken alınır. E, ama çıkışa geçtiği anda işte orada boğa girmiştir devreye ve boynuzlarıyla yukarıya doğru itiyor demektir.
Hmm.
E, dolayısıyla bu biri kaldıraç, e, biri durağanlığı temsil eder. Yoksa dünyada işte sadece ayı borsası, sadece boğa borsası demek de yanlış olur. Ama e, ben onu şeyde kullandım. Özellikle şahsi, yani küçük, individual dediğimiz şeylerde, yatırımlarda e, aldınız mı? Bekleyin kardeşim, acele etmeyin. Çünkü e, kazanamazsınız yani o şartlarda hep kaybeden olursunuz. İşin özü bu.
Elbette, elbette. Peki geçenlerde e, Enbiya tabiriyle arkadaş ortamında otururken şunu dediler borsayla ilgili, işte borsada e, kazanılan borsada kaybedilir. Burası borsa, Opel Corsa değil dediler.
<laughs>
Hocam bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu borsacılar arasında meşhur laftır.
Çok da hoşuma gitmedi değil ama.
<laughs> Yani borsada kazanılan borsada kalır lafı şeye de benziyor. Yani bunu bu kumar gibi düşünürseniz kumarhane her zaman karlı çıkar.
Evet.
Ama borsa bir kumar değil. Orada aslında kastedilen şu. Eğer borsada kazanıyorsanız acele edip çıkmayın. Bekleyin. Borsa size zamanla daha çok kazanılır. Bu şey gibi değil. Yani bu borsa, korsa değil derken hani korsa otomobili alıyorsun, satıyorsun, hemen pat pat para kazanıyorsun.
Evet, evet.
E, borsada böyle bir şey yok. Evet, e, biraz önce dediğim gibi pençe vurulduğunda ve yani fiyatlar düştüğünde e, mümkün olduğunca alacaksınız. Bekleyeceksiniz. Borsada vade altı aydan az olmamalı. Yani borsayı siz haftalık, bir aylık falan, hani biz burada günlük hareketleri izliyorsunuz, bakıyorsunuz ama borsa bir barometre olduğu için zaman içinde onu izlemek ve seyretmek ve girişimcilere de sabır.
Hı hı.
Sabredeceksiniz. Yani bir günde kazanıp çıkmak diye bir şey yok.
Sabır.
İşin özü.
İzleyicilerimiz yayına girmeden önce yazmışlardı işte sabırlı olamıyoruz. Bize bu sabrın bir tekniği var mıdır? Değerli hocamıza bir sorun diyenler olmuştu.
Şöyle, eğer sizin kullanacak bir paranız varsa zaten borsaya girmeyin.
Yani bir ihtiyacınız veya şeyiniz varsa bu sadece atılda bekleyen e, ve sizin tasarruf anlamında ya daha nerede kazanabilirim dediğiniz, mesela eğer e, dolar kaybettirmişse borsaya gidebilirsiniz.
Hı.
E, veya e, dövize e, karşı bir şeyiniz vardır, tepkiniz vardır, altına gidebilirsiniz. Bakın üç tane şeyden bahsediyoruz. Borsa, döviz ve altın. Bu üç taneden e, kaybettirmeyen ne var dediğinizde altın borsaları öne çıkıyor. Çünkü altının onsu bilmem nereye gelmiş. E, Türkiye'de yaklaşık e, gram altın üç bin beş yüz liraya doğru gidiyor. Çok az bir şey kaldı üç bin beş yüze gelmesine. Altın yatırımcısına kaybetti. Bakın yatırımcı diyoruz.
Evet.
Şey demiyoruz yani al sat. O zaman ticaret yap. Al korsa arabayı sat, para kazanabilirsin. Yani biraz da onun için söylüyorlar. Burası e, şey borsa, korsa değil e, şeyi ama e, nereden duydunuz bilmiyorum ama ilginç bir şeydir bu söylemdir.
Borsa, korsa değil. <laughs> Evet, evet. Dedim ki bunu dedim Cihat Hoca'ya bir sorayım. <laughs> Sizler de bu konuda e, deyim yerindeyse yerini buldu. Peki, ay yine sorulara da bir bakalım bir yandan. Teşekkürlerini iletenleri var. Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Evet, alırsın Ford hissesi olursun Lord demişler.
Ha, o da dişi.
<laughs>
Alırsın Opel yaparsın Papel.
Vallahi.
Ya Anadolu'da bu laflar çok.
Bizim jargonumuz var.
Yani jargon, evet.
Biz, biz Türkler çok değişik bir farkındalığı olan bir ülkeyiz gerçekten.
Şimdi ne alakası? Alırsın Opel yaparsın Papel. Alırsın Ford olursun Lord.
Evet.
E mesela mesela Çingene Mercedes'i derler. Peugeot arabalar vardır. Niye Çingene Mercedes'i merak ettim. Onlar ince tekerlekli oldukları için daha az yakarlarmış.
Evet.
Onun için ona <laughs> Çingene Mercedes'i derlermiş falan.
Ay, ne kadar farklı.
Yani o da ayrı bir jargon. Ama halkımızın ürettiği çok keyifli jargon.
Galiba bu da motivasyon olabiliyor değil mi?
E, evet.
O, o ana.
Araba alırken bile insanları etkiliyor.
Evet. Zaten Türklerin kafası o yüzden başka çalışıyor <laughs> bence değil mi?
Ford. Evet, farklı çalışıyor. <laughs>
<laughs> Hakikaten öyle. Peki hocam az önce dediniz ya hani BIST yüzün açıklamasından sonra e, sanayiciler ve bankacılarla ilgili olan. Sanayicilerde sanayi üretimi düşük deniliyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
İşte burada enflasyonun etkisi var.
Yani detaylandırmanızı istiyorum. Hı hı.
E, dolayısıyla enflasyon düzeltmesinin etkisi var. E, üretimin düşmesi özellikle kurun baskılanması noktasında, e, yani e, hükümetin izlediği kur politikaları nedeniyle e, sabit dalgalı kur diye icat edilmiş bir model içerisinde sanayici zarar ediyor.
Hı hı.
Sanayicinin e, zarar ettiği yerde, üretimde zorlandığı yerde de üretim düşüyor, karlılıklar düşüyor. Bu kadar basit.
Evet.
E, yani e, serbest rekabete dayalı e, pazar ekonomilerinde bu kur baskılamalarının olmaması lazım. Gerçekçi kurla hareket etmek lazım. Sanayici de kazanacak, ihracatçı da kazanacak.
İhracatçı da kazanacak tabii.
Ama ithalat açısından bizim sanayimiz biraz da dışa bağlı olduğundan aramalı ithalatında yüksek maliyetler ister istemez e, üretimin düşmesine sebep oluyor.
Hı hı. Evet.
E, ve e, bu arada tabii izlenen diğer politikalarla e, işçi maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin yükselmesinin de e, önemli bir faktör olduğu yerde üretimin düşmesi kaçınılmaz gözüküyor.
E, dolayısıyla e, çok daha farklı e, politikalar izleyerek üretimi sıçratmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani özellikle benim o konudaki şeyim e, tarım kesiminin alabildiğine desteklenmesi. Yani bugün bütçenin yüzde beşiyle tarıma verilen destekleri, sübvansiyonları ben yeterli görmeyenlerdenim.
Evet.
Bunun en az yüzde yirmi, yüzde otuz genel bütçe, özel şeyin devlet bütçesinin tarıma tahsis edilmesi ve tarımın ayağa kalkması. Çünkü biz genelde bizim gibi ülkelerde, kalkınmakta olan ülkelerde tarımdan elde ettiğiniz artık değeri sanayiye atarsınız. Böylece sanayinin büyümesini sağlar. Buna iş ticaret hadlerinin işte tarım lehine, sanayi lehine gibi ifadelerle ekonomik açıklamalar var. Burada kimsenin kafasında çok e, karıştırmak istemiyoruz.
Evet, evet haklısınız. Evet.
Basit olarak e, esas olan sanayi gerçekten zor durumda, sanayi zor durumda, yeni çıkış yolları bulmak zorunda ülke.
Evet.
Yani benim söyleyeceğim o.
Zaten ben şuna inanıyorum. Yani Türkiye e, her sıkıştığı noktada bambaşka süreci iyileştirme noktasına gidiyor. Çünkü üretiyoruz aslında arka planda daha farklı süreçler de iyileşeceğini düşünüyorum. Tabii ki şimdi Ramazan ayındayız. Şimdi tüketim de çok fazla oluşma oldu.
Evet.
İşte önümüzde bir bayram var, Ramazan bayramı var. Nisan ayını doğrusu e, öngörülerini çok sizlerden yine dinlemek istiyoruz bu konuda değerli hocam. Peki bizim borsamızı dünya ve Avrupa'daki gelişmelerle nasıl aktar, nasıl e, öngörürsünüz bu konuda?
Şimdi e, dünyada en önemli şey Trump'la başladı aslında.
Evet.
Şimdi Avrupa'dan Amerika Birleşik Devletleri elini çektiği andaki çekti. E, burada Avrupa e, kendi içerisinde e, güvenlik sorununu yaşamaya başladı. Biliyorsunuz bir Ukrayna sorunundan sonra Amerika'nın bu tavrı, yani Avrupa'dan elini çekmesi, Avrupa ülkelerinde e, özellikle Schengen ile başlayan süreçte meşhur Schengen anlaşmalarıyla bir Avrupa Kalesi inşa edildi.
Hı hı. Evet.
Bu Avrupa Kalesi'nin içerisinde yer alan ülkeler, yani Avrupa ülkeleri kendilerini güvensiz e, hissettikleri için güvenlik harcamaları öne çıkmaya başladı. Özellikle e, bizim dışlanmamız, yani Avrupa Kalesi'nin inşaatında Türklere yer verilmemesi veya Türkiye'nin o yapının içinde yer almamasının sonucu olarak ve bunda e, Schengen anlaşmalarının ve devamının çok büyük önemi var. E, Avrupa ülkeleri kendi ordularını kurmaya başladılar. Yani e, güvenlik sistemlerinde ve sadece Almanya bu yıl için e, beş yüz milyar euro bir bütçe ayırdı. Güvenlik harcama. Bu çok önemli ve e, şuraya geldi. Avrupa Kalesi ve bu Schengen ülkeleri Türkiye'den asker istiyorlar. Yani kamuoyunda da yazıldı çizildi, söylemekte bir, bir bahis yok.
Evet.
E, elli milyar dolar Türk ordusundan asker istiyorlar. Biz de buna aslında karşı çıkıyoruz. Hangi anlamda? Yeni bir Galiçya mı yaratılacak?
E, bizim bakış açımız farklı.
Hmm.
E, biz ordumuzu oraya niye gönderelim? Avrupa kendi kurdu bu kaleyi ve çok şey Yunanistan sınırında biliyorsunuz kilometrelerce duvar yapılıyor. Yani bizi dışlayan bir Avrupa var ama bizim açımızdan da e, çok önemli. Biz Anadolu Kalesi'ni inşa etmek zorundayız. Anadolu Kalesi, çünkü biz e, üniter devlet yapısı içerisinde bu coğrafyayı kendimiz korumalıyız. Hatta nasıl ki zamanında Ege Ordusu kurulmuştu.
Evet.
Yani e, belki e, sizlerin yaşları e, Fatoş Hanım bunu hatırlamaya yetmez ama Ege Ordusu kurulduğunda dördüncü Ordu falan olarak söylendi ama Ege Ordusu'nun kuruluş amacı vardı. Belki bugün Anadolu Kalesi için özellikle yeni bir ordu kurulması da gerekiyor olabilir. Yani bunu ciddiye almak gerekiyor. Yani bunu sadece Doğu, Güneydoğu veya Güney açısından ele almıyorum.
Önemli bir konu.
Bir bütün içerisinde bizim Türk Silahlı Kuvvetleri gücünün zayıflamaması lazım. Çünkü biz artık Anadolu Kalesi'ni inşa edip korumak zorundayız. Şimdi bunu borsayla bağlamama müsaade eder misiniz?
Elbette, lütfen, lütfen değerli hocam.
Avrupa'nın bu özellikle savunma harcamalarına çok büyük bütçeler ayırmaya başlaması bizim sanayimizin lehine olabilir. Çünkü biz sanayide özellikle bu tank, palet ve benzeri askeri tesisatlarda gayet deneyimli bir ülkeye dönüştük. Böyle nasıl söyleyeyim, dayanıklı saç, çelik şeyler üretiminde çok ilerideyiz. Eğer bu Avrupa Kalesi'ni inşa edenler ve bu bütçeler sonunda Türkiye'de üretim, bu üretimi sadece belli sanayiler, burada reklam olmasın diye isimleri zikretmeyeceğim ama savunma sanayi firmaları ve bunların yan sanayileri bundan büyük faydalar sağlayabilirler.
Hı hı, lütfen.
Çünkü Avrupa durmadan daha iyi tanklar, daha iyi silahlar, daha iyi savunma malzemeleri almak isteyecektir.
Evet.
Ama ben sadece şunu söyleyeyim, Türk ordusunun sadece paralı askerler gibi Avrupa Kalesi'ni korumak üzere gitmesine şahsen bir yeminli mali müşavir olarak, ülkesini seven bir vatandaş olarak e, karşıyım. Önce ben kendi vatan savunmamda ordumu, Anadolu Kalesi'ni koruyacak yapıyı, hatta gerekirse ayrı bir ordudan kurulmasından yanayım. Ama üretim anlamında sanayi, e, özellikle savunma sanayindeki çıkış borsada da çok önemli etkiler yaratacaktır. Ben buna inanıyorum. Hani siz bana e, bu Ramazan ayı geçer.
Evet.
Ramazan ayı işte e, şurada çok kısa bir zaman kaldı. E, ondan sonra bayramımız var. Bayramdan sonra hayat daha da normale döner. Ama e, Avrupa boş durmuyor. Yani kendi güvenliği için, e, kendi savunması için büyük bütçeler ayırmış durumda. Ve bunun bizim savunma sanayimiz başta olmak üzere ekonomimize bir e, katkısı olacağını düşünüyorum.
Yani sadece borsa anlamında değil, üretimin sıçraması anlamında e, ve diğer sanayi kuruluşlarında üretimi çeşitledikleri zaman aynı sonucu.
Evet. Birbirinin zincirlemesi olacağını söylüyorsunuz aslında.
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz değerli hocam. E, geldik yine yayın akışımızın sonuna doğru.
Öyle mi? Geldik mi?
Teşekkür ediyoruz gerçekten. Yarın da Cihat Bey'in doğum günü değerli izleyenler. Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun Cihat Bey.
Teşekkür ederim.
Hep iyi yaşayın.
Evet, on dokuz, on dokuz Mart güzel bir gündür.
Sizler gibi kıymetli insanlar.
Benim için de hayatımda on dokuzun hep önemi olmuştur.
Ne mutlu.
Herkesin doğum günleri kıymetlidir. Çünkü evrene gelişimizin ve evrende kalışımızın ilk nefes alışı olduğunu biliriz. Ne mutlu ki işte annem, babam işte bir evlat sahibi olmuşlar ve bugüne kadar da yaşamışız.
Ne mutlu bize.
Sağlık içerisinde e, tabii ülkemize de e, elimizden geleni yapmak zorundayız. Yani beşikten mezara kadar dediğimiz şey.
Evet. Bu ülkeye borcumuz var. Bizim, bizim bir görevimiz var aslında.
E, ben teşekkür ediyorum. E, doğum günümü bu şekilde tabii hiç beklemiyordum.
Çok incesiniz. <laughs> Evet.
E, sağ olun.
Yeni Çağ T V ekip arkadaşlarımız da kutluyorlar efendim şu anda reji ekibimizde.
E, sağ olsun. Sağ olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Happy birthday to you diye sesleniyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> İyi ki varsınız. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yani Yeni Çağ'ın bu e, borsa programlarında biz tabii elimizden geleni ve birikimlerimizi insanlara aktarmaya çalışıyoruz. Yani e, hani keriz silkeleme dedikleri bir şey vardır. E, bu arada hani bugün biraz jargonu genişlettik.
Severiz hocam. Biz Türkler olarak severiz jargonu.
<laughs> Mesela aman gözünüzü seveyim bu e, keriz silkelemeden de dikkat edin. Çünkü e, Türkiye'de borsada e, böyle işte benim biraz önce söylediğim tam zarar etmek üzereyken borsaya girip e, yüksek şeylerle efendim e, çok amiyane bir tabir kullanmayı da sevmem ama e, bilinen de bir tabir. E, geliyorsunuz üç kuruşunuzu beş kuruşunuzu yatırıyorsunuz. Ya çok iyi uçacak, kaçacak diyorsunuz. Sonra sabır göstermiyorsunuz, beklemiyorsunuz. Ondan sonra işte silkeleniyorsunuz.
Evet, önemli.
Yani e, kağıdı seçerken, hisse senedini seçerken bilançoları muhakkak iyi okumak lazım. Ee, özellikle e, böyle hayali efendim işte şöyle uçacak, böyle kaçacak. Hayır, makyajsız bilançoları e, okuyup, değerlendirip, e, iyi izleyip ondan sonra, çünkü yani para kıymetli, biriktiriyorsun. Sonra da götürüp bunu affedersin silkelenmenin bir anlamı yok.
Yok, yok hocam zaten e, geçtiğimiz günlerde astroloğumuz da buradaydı.
E, yani
E, Nisan'ın onuna kadar zaten retro varmış, Merkür retrosu. Hmm. Aman diyor, dikkat edin, iyi okuyun, kafa dalgınlığınız olabilir, dalgınlığa dikkat edin diyor.
tabii yorgunluk olur yani.
Hakikaten önemli durumlar. E, Ramazanlık da var.
Tabii hepsi bir araya geliyor. Ben e, Yeni Çağ T V'ye bu imkanı verdiği için ayrıca e, zatenizin şahsında teşekkür ediyorum.
Çok incesiniz. Teşekkür ederiz hocam. Onur ettiniz bizi.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, değerli izleyenler, sizden gelen mesajlara da teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Borsada bugün program akışımız bugünlük bu kadar. Yarın yine saatler on biri bulduğunda sizlerle beraberiz.